A'dan Z'ye konut yatırımında artık tapu aşamasından önceki son aşamaya geldik. Bir önceki videoda tapudan önce yapılması gereken dört adımı incelemiştik. Bunlardan bir tanesi de D A S K'tı. Geçen süre içerisinde bazı değişiklikler oldu. Şimdi önümüzde iki tane seçenek var. Bunlardan bir tanesi konutun D A S K'ının olup olmadığını sorgulamak. Bu video ekoekspertiz nokta com sponsorluğunda hazırlanmıştır. Kendi gayrimenkulünüzü satmak istediğinizde ya da bir gayrimenkul satın almak istediğinizde bu gayrimenkulün değerini öğrenebileceğiniz bir platform. Rahatlıkla online ekspertiz raporu alabilirsiniz. Eğer konutun D A S K'ı varsa yeni bir DASK poliçesi yaptırmanıza gerek olmuyor. Bu kısmı anlatacağım. Önce sorgu aşamasına gelelim. DASK sorgusunu yapabilmek için bazı bilgilere ihtiyacımız var. O konuta ait kimlik belgesi. Türkiye'de herkesin sahip olduğu T C kimlik numarası gibi konutların ve binaların da kimlik numaraları var. İlk olarak alacağınız konutun adres kimlik numarasını bilmeniz gerekiyor. Tabii ki sizler de oturmuş olduğunuz konutlardaki kimlik numarasını bilmediğiniz gibi muhtemelen size konutu satacak kişi de kimlik numarasını bilmeyecektir. Bunun için basit bir sorgumuz var. Önce kimlik numarasını öğrenmeyi görelim. Sorguyu yapabilmek için adres N V I nokta gov nokta T R adresine giriyoruz. Şu adımları izleyerek konuta ait kimlik numarasını öğreneceğiz. İlk olarak DASK bilgisini sorgulayabilmek için o gayrimenkule ait olan kimlik numarasını bulmamız gerekiyor. Kimlik numarasını bulabilmek için adres N V I nokta gov nokta T R adresine geliyoruz. Burada sorgula ekranına tıkladığımız zaman burada yukarıda robot değil mi seçmemiz ve sırasıyla il, ilçe, mahalle, sonra cadde, sonrasında bina dış numarası ve daire numarasını buraya seçerek girmemiz gerekiyor. Bir örnek olarak ben hemen gireceğim. Maalesef burada her ekranda tekrardan ben robot değilimi seçmemiz gerekiyor. Her aşamada çıkan ben robot değilimi mutlaka seçmeniz gerekiyor, yoksa son ekranda hata veriyor. Bu ekranda gördüğümüz gibi önce binanın kimlik numarası, daha sonrasında da konuta ait olan kimlik numarası burada beliriyor. Kimlik numarasını edinmiş olduğumuz konutun artık DASK poliçesini sorgulamaya hazırız. Bunun için dask nokta gov nokta tr adresinde poliçe sorgulama bölümüne geliyoruz. Poliçe sorgulama bölümünde konuta ait adres kimlik numarasını ve kendi T C kimlik numaramızı girerek hemen sorguyu yapabiliyoruz. Konuta ait olan kimlik numarası burada beliriyor. Buradaki kimlik numarasını aldıktan sonra burayı kopyalıyoruz. Sonra almış olduğumuz konut kimlik numarasıyla DASK poliçe sorgulama sayfasına geliyoruz. Sorgulama sayfasında burada adres kodu ve T C kimlik numarasıyla sorgulama yapmamız gerekiyor. Ancak burada şöyle bir durum var. Buradaki T C kimlik numarası poliçeyi yaptıran kişi ya da sigortalanan kişi olması gerekiyor. Yani kendi T C kimlik numaranızı girerek maalesef sorgu yapamıyorsunuz. Onun için buraya hemen konutun kimlik numarasını gireceğiz. Buraya da ilgili kişi kimse onun T C kimlik numarasını gireceğiz. Bunları yazdıktan sonra tekrardan ben robot değilimi seçiyoruz ve ara tuşuna basarak arıyoruz. Karşımıza kimin sigortalı olduğu, poliçe numarası Bitiş tarihi, adres bilgisi ve hangi şirket tarafından sigorta yapıldığı, primi ve sigorta bedelleri de karşımıza çıkıyor. Böylece bu ekrandan şunu anlamış oluyoruz. Bu gayrimenkule ait bir DASK poliçesi var ve geçerliliği de var. Gördüğünüz gibi eğer konuta ait bir DASK poliçesi varsa hemen ekranda bilgilerin bazı bölümleri ortaya çıkıyor. Eğer konutun DASK poliçesi yoksa bu defa bir sonraki adıma geçmemiz gerekiyor. Bu adımları uygulamadan önce mal sahibine doğrudan da sorabilirsiniz DASK poliçesinin olup olmadığını. Eğer varsa zaten yaptırmanıza gerek olmayacak. Eğer yoksa bu defa DASK poliçesini yaptırmanız gerekecek. Bir sonraki adımda tapu kayıtlarını yaparken bu defa DASK poliçesi numarasını girerek tapu işlemlerini başlatabileceksiniz. Yoksa DASK belgesi olmadan ne tapu işlemlerini başlatabiliyorsunuz ne de daha sonra konutu aldıktan sonra elektrik, su ya da gaz aboneliklerini yapabiliyorsunuz. Ufak bir ipucu daha. DASK'ta yapılan değişikliklerden sonra konutun daha önceden yapılmış olan DASK poliçesi varsa sizin yapmanıza gerek olmuyor. Ama poliçede menfaat değişikliği tarafında bir düzeltme yapmanız gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Poliçe daha önceden düzenlenmiş oluyor. Bir poliçe numarası oluyor ama sigortalanan evin önceki sahibi oluyor. Bu durumda sigortalayan bir önceki ev sahibi iken sigortalananın yeni konutun sahibi olması gerekiyor. Bunun için yapmanız gereken şey poliçe üzerinde o poliçeyi hangi sigorta acentesinin düzenlediğini bulmak. O acenteyi bulduktan sonra telefonla onları arayarak poliçe numarasını söylüyorsunuz ve poliçenin yeni menfaat sahibinin kim olacağını, yani konutu siz aldıysanız sizin adınız ve soyadınız olduğunu söyledikten sonra kısa bir süre sonra işlemleri yapıyorlar ve yeni poliçeyi oluşturuyorlar. Bu yeni poliçe artık poliçe bitiş tarihine kadar kullanabileceğiniz poliçeniz olmuş oluyor. Poliçe tarihi geldiğinde de kendi adınıza yeniden bir poliçe düzenlemeniz gerekecek tabii ki. Konut alırken ve konut aldıktan sonra DASK poliçesini nasıl kullanabileceğimizi, menfaat değişikliğini nasıl yapabileceğimizi, DASK poliçesinin var olup olmadığını nasıl sorgulayacağımızı bu videoda hep beraber görmüş olduk. Bundan sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.